Size merhaba dostlar. Ben Ümit Ersan, cicek doktoru. Bitkilerinizde ve sebzelerinizde bitlenme, kene, küflenme, yaprak biti gibi sorunlar yaşıyorsanız onlara süt vererek bu sorundan kurtulabilirsiniz. 1 litrelik suyun içerisine 1 su bardağı sütü dökün ve karıştırın. Bir fısfıs şişesinin içerisine koyun, bitkinize fısfıs yapın. Böcekler sütü sindiremez. Çünkü onlarda pankreas yoktur. Düzenli kullanım yaptığınız takdirde bu tarz sorunlarla karşılaşmamış olursunuz. Aynı zamanda bu yöntemi bahçenize de uygularsanız, kene gibi sorunlar yaşıyorsanız kenelerden de kurtulmuş olacaksınız. Videoyu beğenmeyi, devam yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.